Selamlar arkadaşlar. Barış Yayınları Analitik Geometri Fasikülü'nde dönüşümler ünitesinin çözümlerine devam ediyoruz. İlk sorumuzla başlayalım. Dik koordinat düzleminde verilen iki eksi üç noktasının x eksenine göre simetriği olan nokta B, y'ye göre olan nokta C'ymiş. Ve A noktasının B C doğrusuna uzaklığı kaç birimdir diyor. Gerçekten öğretici ve güzel bir soru bir kere, onu söyleyeyim. Çünkü hem doğru denklemi yazacağız, hem eğim bulacağız, hem noktanın doğruya uzaklığını kullanacağız, hem de simetri yapacağız. Şimdi ilk önce simetri kısmıyla başlayalım. A noktası zaten bize verilmiş. X'e göre simetriyi B, yani işareti değiştirdim. Aynı şekilde A'nın C'ye göre, şey özür dilerim, Y'ye göre simetriği de C. C noktası da bu. Şimdi bana B C doğrusunu yazmamı istiyor. Şu B C olsun. Ve A'nın sorulan şey şu aslında, buraya olan uzaklığı soruluyor. Şimdi o zaman benim B C doğrusunun denklemini bulduğum an noktanın doğruya uzaklığını kullanıp olayı bitirebilirim. Şimdi ilk önce eğimden başlayalım. Bir eğimini bulalım bunun. Y'ler farkı bölü X'ler farkı. altı bölü dört yani üç bölü iki yaptı. Tamam, noktalardan birini biliyoruz zaten. Hemen kullanalım o zaman. Y eksi, şunu kullanıyorum bakın. Y eksi verilen Y. üç bölü iki çarpı x eksi verilen x. iki y eksi altı üç x eksi altıya eşit arkadaşlar. Bunlar da giderse demek ki bizim doğrumuz üç x eksi iki y eşittir sıfırmış. Bu B C doğrusu. Tamam, B, şöyle yapalım. B C doğrusu bu. Bunun buna uzaklığını kullanıyoruz. Buraya D diyelim. D uzaklığı x'i yerine koydum. Y'yi yerine koydum. Bölü karekök içerisinde x'in katsayısının karesi, y'nin katsayısının karesi. Yani on iki bölü kök on üç oldu arkadaşlar. Bunu da eşleniğiyle genişletirsek on iki kök on üç bölü on üç sorunun cevabı D şıkkında bizi bekliyor. Gerçekten son derece bence Y K S tipi ve ciddi manada öğretici, bilgileri tekrar ettirici bir soru olmuş. İkinci soruyla devam edelim. Dik koordinat düzleminde A noktasının y eşittir x'e göre simetriği olan B noktasının y eşittir eksi x'e göre simetriği de C'ymiş. A B C üçgeninin çevrel çemberi y ekseni boyunca kök beş bölü iki birim yukarı ötelenirse çemberin ekseni altında kalan yayını gören merkez açının ölçüsü kaç derece olur? Şimdi güzel soru hakikaten. Şöyle yapalım. Bunu çizelim. Bir kere şurada noktaları bulalım ilk önce. A noktası bire iki. Y eşittir x'e göre simetri ikiye bir yani B. Burası tamam. Ve bunun y eşittir eksi x'e göre simetriği de C, yani eksi bire eksi iki. Şimdi eksi bir olduğunu da belirtelim. Şimdi bunları yerleştirelim. Bakın bire iki.
Bir tanesi bu. Eksi bire eksi iki burası C. Bakın birleştirince böyle bir şey oldu. Burası C. Diğeri de ikiye bir. O da şurada bir yerde olsun. Bu da B. Bakın ben bunları birleştirdiğim zaman kenar uzunluklarına dikkat edin arkadaşlar. Bunların hemen harflerini yerleştirelim. A, B, C. Burasının uzaklığı kök iki birim oluyor. Burası üç kök iki oluyor ve burası da iki kök beş oluyor. Yani burada bir Pisagor var. Gördüğünüz gibi. Bakın bunun karesi, şöyle şekle biraz yaklaşayım istiyorsanız. Bunun karesi iki, bununki on sekiz, bununki de yirmi. Yani bu bir dik üçgen. Demek ki burası dik olacak ve dik üçgende çevrel çemberin merkezi burası arkadaşlar. Ve dikkat. Hatta çevrel çemberin merkezi köşelere eşit uzaklıkta olduğu için bakın bunu çizersek merkezin çemberi, çemberin merkezi yani burası oluyor orijin. Demek ki ben ne yapacağım? Buradaki A C'nin A C'nin çap olduğunu, orijinin de merkez olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. O zaman buranın yarıçapının da kök beş olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir tane çember çizdiğimi hayal edelim hemen şöyle bir tane çember çiziyorum. Çizemedim. Şöyle yapayım. Bir çemberimi çizeyim. Bunu büyütelim şöyle buralara, hani çevrel çember olabilecek şekilde birazcık. Çok azıcık şöyle kısarsak evet çevrel çember oldu şu an, tamam mı? Hatta biraz şöyle yapalım. Evet şöyle yapsak yeterli. Şimdi bakın bunu kök beş yarıçapı ve merkezi burasıydı O. Bakın bunu kök beş birim yukarı ötelersek şöyle bir şey olacak elimizde. Bir tane çember çizeyim buraya. Hatta şöyle yapalım. Şu çemberi alıp çoğaltayım ben direkt. Bir saat uğraşmayalım. Şimdi bakın. Normal yarıçapı kök beşti. Kök beş bölü iki birim ötelersek şöyle bir şey olacak. Yani merkezin yarıçapın yarısı kadar yukarı ötelemiş olacağız. Kök beş bölü iki. O zaman yukarıya kadar da kök beş bölü iki olması lazım. Yani yarısı kadar öteledik ama yarıçapın hala kök beş birim olduğunu biliyoruz. Şimdi şuraya dikkat. Merkezden kirişe inen dikme kirişi eşit iki parçaya bölüyordu arkadaşlar. Yani burada bir ikizkenar üçgen var. Bakın burası kök beş. Şurası da kök beş bölü iki. Yani hipotenüsün yarısı. Demek ki burası otuz. Burası altmış. Burası da altmış derece. Ve bu merkez açı olduğu için burası altmış ise buradaki pardon yüz yirmi ise yayın da uzunluğu ne olmak zorunda? yüz yirmi derece olmak zorunda. Yani böylelikle de sorumuzun cevabı D şıkkı olarak bulunmuş olacak. Bence bu da sağlam güzel bir soru olmuş gerçekten. Kazanım testlerindeki bütün soruların çok kolay olmadığını bir kez daha görmüş olduğumuz bir soru olmuş. Evet, üçüncü soruya geldik. Dik koordinat düzleminde bir A noktasının y eşittir ax artı b'ye göre simetriği bu nokta olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır diyor. Şimdi bir tane doğru var. Ne olduğunu bilmiyoruz. Burası tamam. Bir tane de A noktası var ve A'nın bu doğruya göre simetriği B'ymiş.
Olay bu. Ve burası dik. Demek ki A B'nin eğimiyle buradaki doğrunun eğimlerinin çarpımı eksi bir olmak zorunda değil mi? Dik. Bu doğrunun eğimi A. O zaman benim yeni yazacağım doğrunun eğiminin eksi bir bölü A olması lazım. Tamam mı? Şimdi şuradan devam edelim. Bakın burada eğim yapalım. Y'ler farkı bölü x'ler farkı eksi bir bölü A'ya eşit. Devam edelim buradan. beş bölü eksi dört eksi A eksi bir bölü A'ya eşit. İçler dışlar yapalım. beş tane A, A artı dört. A buradan bir olarak bulundu. Tamam. Şimdi o zaman bu nokta ne oldu? ikiye eksi üç oldu. O zaman bu ikisinin tam orta noktası yeni doğrunun üzerindeki yeni doğrunun denkleminde de A bir olduğu için buraya x artı b yazalım. Şimdi şuradaki orta noktayı bulalım. Bakın şuradaki apsisleri toplayıp ikiye böldüğümde eksi bir bölü iki olacak. Ordinatları toplayıp ikiye böldüğümde eksi bir bölü iki olacak. X'i ve y'si eşitse demek ki buradaki b'nin de sıfır olması gerekiyor. Tamam. A artı b toplamını sorduğu için sorunun cevabı D şıkkı, yani bir olacak. Dördüncü soruya geldik arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde bize bir doğru verilmiş ve bir A noktasına göre simetrinin başka bir doğru olduğu söyleniyor. A noktasının orijine olan uzaklığı kaç birimdir demiş soru bize. Peki şöyle yapalım. Şimdi bir kere bizim bir tane doğrumuz var ve dikkat ederseniz doğrular burada birbirine paralel olarak verilmiş. Yani paralel iki doğru arasındaki uzaklık burada kullanılabilir. Bir tane A noktamız var. Şöyle yapalım. İkisine olan uzaklıkları eşit. Çünkü simetri var. Hemen bunu yazalım. A eksi ikiye A artı iki. Burası ne yaptı? iki x artı üç y eksi altı eşittir sıfır. Bu da iki x artı üç y eksi elli sekiz eşittir sıfır. Yani bunların dediğim gibi tam ortalarından geçen paralel geçen doğruyu da bulabiliriz. Ama şu şekilde bir şey de yapabiliriz. Sonuçta iki nokta arası uzaklığı kullanabilirim. Bakın burası D, burası D. Hemen A'nın hem buna hem buna olan uzaklıklarının eşit olma durumunu kullanabiliriz. A'nın orijine uzaklığını soruyor. Tamam, şuraya A'yı yazalım. Şuraya da orijine yazalım. Zaten son kısmı tekrar buraya döneriz. Şimdi buraya yoğunlaşalım. Şimdi gençler burada ne yapıyoruz? A'yı bir yerine koyalım. Ne yapıyor? iki A eksi dört, üç A artı altı eksi altı. Değil mi? Bölü karekök içinde x'in katsayısının karesi, y'nin katsayısının karesi. Geldik buraya. Ne yapacağız? iki a eksi dört, üç a eksi altı eksi elli sekiz bölü karekök içerisinde x'in katsayısının karesi, y'nin katsayısının karesi, zaten bunlar gitti. Bunlar da gitti. Ne yaptı burası? Mutlak değer beş a eksi dört. Burası ne yaptı? Mutlak değer beş a eksi kaç yapıyor burası?
Bir bakalım. Şurası artı olacaktı ayrıca. elli altı mı yapıyor? Galiba elli altı yapıyor, evet. Tam birini artı birini eksi çıkaralım. İkisi birden pozitif çıkarsa beş A'ları bulamıyoruz zaten. Bakın on tane A buradan ne geldi? altmış. Demek ki A'mız buradan altı. A'yı bulduğumuza göre şimdi büyük A noktasına bakalım. Bakın altı koyarsam dört. Burası da sekiz çıktı. Şimdi gelelim sol tarafa. dörde sekiz çıkmış. Bunda sıfıra sıfıra olan uzaklığı soruluyor. Bakın O A. Ne yapacağız? Karekök içerisinde x'lerin farkının karesi, y'lerin farkının karesi. Yani karekök seksen. O da ne yapacak? dört kök beş yapacak. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkında bizleri bekliyor. Evet, beşinci soruya geldik. beşinci soru da gerçekten güzel sorulardan bir tanesi. Dik koordinat düzlemi biçiminde verilen şekildeki eş birim kareli zeminde D doğrusu ve C noktası verilmiş. D doğrusu ve D'nin C'ye göre simetriği olan K doğrusu arasına köşeleri D ve K olan D ve K üzerinde olan bir kare çiziliyormuş. Peki. Buna göre bu karenin alanı nedir diyor. Şimdi bir kere şu mantık şu aslında. Bu doğrunun denklemini yazacağız. Onda problem yok. Ama bakın simetri diyor ya, bu uzaklık çok büyük oldu bu arada ya. Ne yaptım, dur. Şöyle yapalım. Şunu küçülteyim biraz. Şu uzaklık her neyse bundan bir o kadar daha var. Bakın bundan bir o kadar daha var. Ve, ve dikkat edin. Buradan geçen doğru K ve şurası karenin bir kenarı yapacak. Tamam mı? Buraya dikkat edin. Bir kenarını bulduğumuz zaman da alanını rahatlıkla bulabiliriz. O zaman bir yol haritası çıkaralım. Bizim ilk önce D doğrusunun denklemini bulmamız lazım. Sonra bu noktanın buraya olan uzaklığını bulup onu iki ile çarpıp karenin bir kenarını bulmamız lazım. Değil mi? Olay bu aslında. Şimdi bakın bunu belirledikten sonra arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Bir kere kim nereye geliyor ona bakalım. Burası eksi iki ise burası eksi bir, burası sıfır. Yani burada y ekseni var. Burası y ekseni. Şöyle uzatalım hatta biraz istiyorsanız. Şöyle uzatalım. Burası y ekseni. Bu da bir birimse o zaman hemen aşağı çizelim. Burası da x ekseni. Hop pardon. Onu da şöyle yapalım. Burası da x ekseni olacak. Tamam. Şimdi D'nin eğimine bakmaya çalıştığımızda arkadaşlar D'nin eğimine bakın şurada gözüküyor aslında. Burası iki birim. iki birim. Burası dört birim. Bakın burada gözüküyor şuradaki açı. Demek ki D'nin eğimi eksi bir bölü iki olacak. Şöyle yapalım. D'nin denklemini yazacağım. Ve üzerindeki herhangi bir nokta bizim için yeterli ki o da şurası var. Bakın bir, iki, üç, yukarıya doğru da iki var. Yani D doğrusunu yazacağım ben denklemini. Şöyle yapalım isterseniz. Eğimi eksi bir bölü iki ve bunun üzerindeki noktalardan bir tanesi de üçe iki. Hemen yazalım. Y'ler farkı Eğim çarpı x'ler farkı dedim. Buradan iki y eksi dört, üç eksi x oldu. Hepsini bir tarafa attım. Artı iki y eksi yedi eşittir sıfır. D doğrusunu bulduk. D doğrusu bu. Şimdi bunun üzerinde bir noktalar var tabii ki. Buradaki C'yi alıyorum ben. Eksi ikiye bir. Ve şu uzaklık her neyse, bakın bu uzaklık her neyse bana iki K lazım. Bakın burası da bizim yeni K doğrusu. Buna göre simetriyi. Ama bana lazım olan tek yer aslında buradaki iki K. Şimdi K'yı bulalım. K ne? Mantığı ne K'nın? Bu noktanın bu noktanın şu doğruya olan uzaklığı. K'yı bulacağım şimdi. X'i yerine koydum. Bunu yerine koydum. Eksi burası yaptı. Değil mi? Bölü karekök içerisinde x'in katsayısının karesi y'nin katsayısının karesi. Ne yaptı bu da? sekiz bölü kök beş yaptı. Ama bana neresi lazımdı? sekiz değil, çok pardon. Şurada işlem hatası yaptık. Burası iki olacak. yedi yapıyor. Ben düzeltelim bunu, yedi. Bana iki K lazımdı. iki K ne yaptı? on dört bölü kök beş yaptı. Yani bizim aslında oluşan karemizin bir kenarı arkadaşlar on dört bölü kök beş. O zaman alanı da ne olacak? yüz doksan altı bölü beş yani otuz dokuz nokta iki olacak sorumuzun cevabı arkadaşlar. O da C şıkkında bizleri bekliyor. Bence bu da hani hem noktanın doğruya uzaklığı hem doğru denklemi yazma vesaire hem de simetri kavramını içeren güzel bir soru olmuş. Evet, altıncı soruya geldik arkadaşlar. Bir D doğrusunun y eşittir x'e göre simetriği olan doğru buradan geçiyormuş. Şimdi bakın bir D doğrusu var. Bir D doğrusu var. Bunun y eşittir x'e göre simetriğinde ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu D üssü olsun. D üssü olsun. Ve bunun üzerinde bir A noktası varmış. A eksi bire A artı üç. Y eşittir x'e göre simetri olduğuna göre x ve y'nin yerlerini değiştirdik. Şimdi buraya dikkat. Burada bu doğrunun üzerindeyse bu nokta koordinatlarını sağlamak zorunda zaten. Hemen yerine koyalım. sekiz a eksi dört artı üç a artı dokuz eksi on altı sıfır. Buradan on bir tane a on bire, a da buradan bire eşit olacak. Demek ki bizim noktamız neymiş? bire dört. Tamam mı? Bunu bulduk. Şimdi biz ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle bir şeyden faydalanalım bence. bire dört ise neyi soruyor? D doğrusunun üzerinde olan ve apsisi A'ya en yakın noktanın uzaklığını soruyor bize. Tamam mı? Bunun üzerinde ise bir noktanın x'ine x diyorum. Y'sine bakın ne diyeceğim? Y'yi yalnız bırakırsam buradan on altı eksi üç x bölü dört olacak. Y'si de bu. Bakın iki nokta arası uzaklığın, şu ikisi arasındaki uzaklığın minimum olmasını istiyor. Buraya da B diyelim. O zaman burada türevden faydalanabiliriz mesela, değil mi? Hem o bilgimizi de pekiştirmiş oluruz. Hemen şunu şuradan bölelim istiyorsanız. İki nokta arası uzaklık yapacağım. Bakın karekök içerisinde Burası neydi? bire dörttü. Onu da düzeltelim artık. X eksi birin karesi artı on altı eksi üç x bölü dörtten de dördü çıkartıp onun karesini alacağız. Devam edelim. Bakın nasıl türevden faydalanacağız. X kare eksi iki x artı bir. Payda eşitleyince bu dörtler gitti. Artı dokuz x kare bölü on altı oldu. Payda eşitleyelim. on altı, dokuz daha yirmi beş x kare eksi otuz iki x artı bir bölü on altı. Şimdi bakın bunun, bu bir parabol ve bunun neyini istiyor bizden? Aslında en yakın noktasını, yani minimum noktasını istiyor. Değil mi? Hop pardon, çok büyük kalmış yine silgim, hemen düzelteyim bunu. Bunun aslında minimum noktası isteniyor bizden. Türevini de alabilirsiniz. Tepe noktasından da gidebilirsiniz. Tepe noktasından gidelim. İçeride bir parabol var. R'sine bakalım. Eksi B bölü iki tane A yapalım. Bunlar gitti. Bakın ne çıktı R buradan? on altı bölü yirmi beş çıktı. Demek ki en yakın noktanın apsisi de on altı bölü yirmi beşe eşit olacakmış. Bence bu da testteki iyi sorulardan bir tanesiydi arkadaşlar. Tabii ki soruda başka çözüm yolları vardır ama benim aklıma gelen en kısa şey en azından soruyu çözerken bu olduğu için bu şekilde çözdüm. Sizin de farklı önerileriniz varsa mutlaka yorumlarda bırakabilirsiniz. Biliyorsunuz ki geometride bir sorunun tek bir çözümü yok hiçbir zaman. Yedinci soruya bakalım. Dik koordinat düzleminde bir kare verilmiş ve A köşesinden geçen y eşittir eksi iki x artı dört doğrusu verilmiş. Bir kere şuranın iki birim olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Hemen şunları yerleştirelim soruya. Diyor ki D doğrusunun y eşittir x'e göre simetriği olan doğrudan bahsediyor. Y eşittir x'e göre simetri olan doğru. Bakın y eşittir x'e göre simetriğini yazıyorum. Y'yi yalnız bırakıyorum. dört eksi x bölü iki y'ye eşit. Tamam mı? Bakın buradaki doğru o zaman şöyle bir şey olacak. X'e sıfır verince y'yi ikide kesiyor değil mi? Şöyle bir şey. Tamam. Bakın burası dört. Burası da iki. Neyi soruyor? D doğrusu. Bu yeni doğru. D doğrusu ve x ekseni arasında kalan şu bölge. Yani şurayı soruyor. Hatta dikkat edin. X'e sıfır verdiğimde burası ne yapıyor? dört. Yani şu boşluk iki birim. Üçgenin tabanını bulduk. Şimdi yüksekliği lazım. Yüksekliği de ne? Bunların kesiştiği noktanın apsisi. Yani ben şurayı bulursam buraya ne diyelim? K diyelim biz. iki çarpı K bölü iki. Değil mi? Bunları götürdüğümde K bizim istediğimiz alanı verecek. O zaman bu denklemlerin ortak çözüm kümesini bulalım. Bana apsisleri lazım zaten. Birinci denklemi yazıyorum. Sonra ikinci denklemi yazıyorum ve birbirine eşitliyorum. Yani sekiz eksi dört x dört eksi x'e eşit. dört eşittir üç x. X eşittir dört bölü üç. Kesiştikleri noktanın apsisi demek ki dört bölü üçmüş. Demek ki bu üçgen alanı da dört bölü üçe eşit olacak. Bölü karenin alanına oranı. Karenin bir kenarı iki idi zaten. Alanı da dört yapacak. Bunları da sadeleştirirsek cevabımız bir bölü üç yani B şıkkı olacak. sekizinci soruya geldik. Dik koordinat düzleminde verilen bir A O B eşkenar üçgeninin A O kenarı x ekseni üzerinde olup A köşesinin koordinatları verilmiş. Hemen şöyle yapalım. Bir koordinat düzlemi çizelim. Bu şekilde bir mevzu var elimizde. A O B. Bak bunu çizdim. Üçgenimi çizdim. Ve tam orijine getirdim. Bakın burası orijin. Burası A eksi on ikiye sıfır ve şuraya dikkat. Bu üçgenin bir eşkenar üçgen olmasına dikkat edelim. Diyor ki A O B'yi eşit alanlı iki parçaya ayıran bir K doğrusu varmış. Bakın eşit alanlı iki parçaya ayıran bir K doğrusu aslında buradaki yükseklik ya da kenar ortay ya da açı ortay da diyebilirsiniz. Sonuçta bu bir eşkenar üçgen arkadaşlar. Diyor ki A K doğrusunun A O B üçgenini kestiği noktaların ordinatları toplamı ne olabilir? Bakın kestiği noktalardan biri bu. Diğeri de bu. Şu noktayı yazıyorum o zaman. A'yı yazıyorum. Eksi on ikiye sıfır. A'yı bulduğumuzda olayı bitirmiş olacağız. Şimdi soruya yaklaşalım. Bu bir eşkenar üçgen olduğu için burası otuz. Burası da altmış. Hemen şuradan bir dik indirdim ben. Burası da ne oldu? altmış oldu. Burası da ne oldu? otuz oldu diyoruz. Şimdi bakın şuradan başlayalım. Ben buraya A dersem burası iki A. Burası A kök üç yaptı. Burası da ne yapacak? on iki eksi iki A ve burada Öklit kullanabiliriz arkadaşlar. Yani şu ikisinin çarpımı A kök üçün karesini verecek. A çarpı on iki eksi A üç A kareyi verecek. Bunlar gitti. dört tane A on iki. A da buradan üç. Bitti soru bakın. A üç ise şuraya da K'yı yazalım hemen A'nın altına. A üç ise buraya kadar üç birim geliyor. Yani burası oldu eksi üç. Yukarı doğru da A kök üç gidiyor. Yani üç kök üç. Ordinatlar toplamı soruluyor bize. Bakın ordinatların toplamı burada gözüküyor zaten. Sorunun cevabı B seçeneği yani üç kök üç olacak. Dokuzuncu soruda bir kare ve bir eşkenar üçgen verilmiş arkadaşlar. Diyor ki A noktasının bir D doğrusuna göre simetri D olduğuna göre D doğrusunun eğim açısının ölçüsü nedir diyor. Şimdi bir kere şuradan başlayalım. Bunların kenar uzunlukları hepsi birbirine eşit. Ve burası eşkenar üçgen falan olacağı için ben şöyle bir şey yapıyorum. Şuradan bir dik ineyim. bir bir olsun. Burası iki, burası iki, burası da iki. Şimdi bakın ben şurayı birleştiriyorum şimdilik. Birleştirme ne olacak arkadaşlar? Soruya iyice bir yaklaşayım istiyorsanız. Bakın burası on beş derece olacak. Burası on beş derece olacak. Çünkü burası doksan, burası da altmıştı zaten. Değil mi? Burada bir sıkıntı yok. Şimdi bakın bir D doğrusuna göre simetri diyor ya, ben şu D doğrusunu böyle çiziyorum. Tamam mı? Bunu çizdim. Şimdi burada A ve D noktalarının koordinatlarına bakalım. A zaten ikiye sıfır. D'nin uzunluğuna bakalım. Burası altmıştı. Yani burası kök üç olacak. Ama yukarıya kadar da bir iki vardı zaten. Bakın apsisi bir birim zaten gözüküyor. Ordinatı da iki artı kök üç. O zaman bu A D doğrusunun eğimi ne olacak arkadaşlar? iki artı kök üç bölü eksi bir olacak. Değil mi? Bu bizim A D'nin eğimi. Ama diğeri ikisiyle simetri olacak. Hop pardon. Simetrik olacağı için buraların dik kesişmesi gerekiyor. Yani benim şununla şöyle yapayım. Bakın şununla Yeni doğrunun eğiminin çarpımı M üssü diyelim ona. M D diyelim. Eksi bir olmalı. Bunlar gittiğinde bu da bunun eşleniği. Yani iki eksi kök üç çıkacak. Bakın ben şuradaki açıya şimdilik alfa diyorum. Tamam mı? Ve şimdi şuraya dikkat. Burası dik kesiştiği için bakın burası da dik. O zaman geldi buraya yetmiş beş derece kaldı. Ve soruyu bitirmek üzereyiz. Bakın doksan, yetmiş beş bu da ne yapıyor zaten? on beş derece yapıyor. Yani ilk doğrumuzun eğim açısı on beş dereceymiş ki zaten bu tanjant on beşi verecek size. Şuradan da yapabilirdiniz. Tan kırk beş eksi tan otuzdan da cevabın on beş olduğunu rahatlıkla görebilirdik arkadaşlar. Evet, onuncu sorumuza geldik. Dik koordinat düzleminde bir altıgen verilmiş. Buna göre C noktasının E'ye göre simetriği olan F'den ve D'den geçen doğrunun eğimi. Yani bize sorulan şey eğim F D. Bunu yazalım. Burada dursun. Tamam mı? Şimdi F'yi bulacağız. Bir kere soruya bir yaklaşalım. Bu bir düzgün altıgen. O zaman burası yüz yirmi derece. Bunun arkası altmış derece. Şuradan bir dik indiriyorum. Buraya da kaldı otuz derece. Şuradan başlayalım. Ben bu uzunluğa iki A dersem burası A olacak. Burası da iki A ve bakın çıktı A'nın kaç olduğu. üç tane A buradaki apsise eşit. Demek ki A buradan üç. Silelim. Silelim bunları. Demek ki burası altı, burası üç, burası üç kök üç. Bunun bir kenarı altı ise bu da altı. Şimdi şunu birleştiriyorum. İyi izleyin. Burası yüz yirmi derece olduğu için burası ne oldu? altı kök üç oldu. Bakın C noktasını bulduk. C'yi bulduk. C ne oldu? altıya altı kök üç. Bunun E'ye göre simetriği D'ymiş. Bakın E'ye göre simetriği D. Değil mi? Pardon. F. Çok özür dilerim. D'yi zaten vermiş. Tamam, şuraya hemen yan tarafa şöyle yazalım. D noktasını biliyoruz artık. Bakın burası da altı kök üç. sıfıra altı kök üç. Bunu biliyoruz zaten. Şimdi E'yi bulacağım. E'yi de şuradan bak bulalım. Buradaki eş üçgenlerden faydalanalım. Burası yine altmış. Burası otuz. Burası üç. Burası da üç kök üç. Ama bu tarafa doğru gittiğim için ne olacak? Eksi üçe üç kök üç olacak. Şimdi bakın hemen burada şeyden faydalanalım. Bu dokuz birim çıkmış. dokuz birim daha çıktım. on iki yaptı. üç kök üç azalmış. üç kök üç daha azalttım. sıfır oldu. F'yi de biliyoruz. F'yi de biliyoruz. Eksi on ikiye sıfır. Şimdi artık E'yi bulalım. Y'ler farkı bölü X'ler farkı. Bunlar giderse kök üç bölü iki olacak. onuncu sorumuzun cevabı arkadaşlar. Böylelikle testimizin sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.